Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetindeki depremler bilim adamlarını da şoka uğrattı. Japon Profesör Shinji Toda ikiz depremlerin dünyanın en büyük iç depremi olduğunu açıkladı. Toda, yedi nokta yedilik sarsıntının Japonya hükümetinin iki gün sonra yardım ulaştırabildiği yedi nokta ikilik Büyük Hanşin Depremi ile kıyas edilemeyeceğini vurguladı. Japon uzman Maraş'taki en az on kat daha güçlü, hatta dünyanın en büyük kara depremi dedi. Kahramanmaraş merkezli depremler yüzeye yakınlığı sebebiyle on bir şiddetinde hissedilmişti. Japon yer bilimci Toda'nın açıklamaları sarsıntının büyüklüğünü gözler önüne serdi. Toda yaşanan felaket için beklenmedik büyük bir depremdi ifadelerini kullandı. Doğu Anadolu Fay Hattı'nın Arap Levhası ile Anadolu Levhası arasındaki sınırda yer aldığına işaret eden Toda, depremin merkez üssünün yüzeye yakınlığının büyük hasara neden olduğunu belirtti.